Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Bihter bir dakika.
Ne oldu?
Çok bunaldım. Birkaç gün seyahate çıkmak istiyorum. Şöyle güneye bir yerlere gideyim. Johannesburg'a falan.
Güney deyince ben de Antalya, Bodrum falan sandım. Kusura bakma, Güney Afrika hiç gelmedi aklıma.
Gerçekten sıkıldım Bihter. Şöyle bir havalanıp geleyim ha. Ne dersin?
Bana sorduğuna göre sponsor arıyorsun.
Sen de gel diyeceğim ama gelemezsin.
Konuşalım bunu.
Teşekkür ederim canım.
Günaydın.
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 Aa, Deniz Hanım da gelmiş.
Günaydın.
Günaydın. Nasılsınız bu sabah? Sinirler yatışmış galiba. İyi. Yüzler gülüyor.
Teşekkür ederim.
Aşağıdaki bavul senin mi Behlül?
Ülkeyi terk ediyor.
Yolculuk nereye?
Amerika.
Oho.
O kadar uzağa kaçmana gerek yoktu ama neyse.
Görüyorsun değil mi? Dünya umurlarında değil.
Gerçekten Paris'e gitseydin yine. 10 gün için onca yol çekilir mi?
Ne kadar kalacağımı bilmiyorum. Yaz sonu dönebilirim.
Hem de.
Kaliforniya'da arkadaşlarım var. Yaz başından beri çağırıyorlar. Hem onları da görmüş olacağım.
Kalkıyor musun?
Erkenden toplantı var. Trafiğe kalmadan gideyim. Sen nasıl gideceksin Behlül?
Arabayla. Havaalanında parka bırakacağım. Uzun kalırsam aldırırsınız.
İyi hadi bakalım. Sana iyi yolculuklar.
Sağ ol.
Oralarda usludur bari. Başımıza dert açma.
Aşk olsun amca.
Hadi çok dikkat et kendine. Bir şeye ihtiyacın olursa ara.
Tamam.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
İyi çalışmalar canım. Avukatlarla görüştükten sonra ara beni.
Hı hı. Lütfen kalkma hiç. İyi günler.
Güle güle.
Güle güle.
Aslında ben de kalkayım.
Evet, anca gidersin.
Aa.
Laf öyle geldi valla. Keşke ben de bir kabahat yaptığımda seyahatle cezalandırılsam. Ama nerede?
Deniz Hanım.
Güle güle.
Görüşürüz. Firdevs Hanım.
Çok güzel eğlen, fazla dağıtma ama.
Tamam. Halacığım.
Canım, güle güle, iyi yolculuklar.
Hoşça kalın.
Kuzen. Sayemde iyi bahane buldun kendine.
İçin gidiyor değil mi?
Hiç de bile. O kadar yolu gidemem ben, üşenirim.
Hoşça kal.
Güle güle.
Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek.
Dur, geçireceğiz biz.
Ben de gideyim bari.
Seremoniye gerek yok. <laughs>
Çok konuşma kuzen. Hadi Bülent.